Dik üçgeninin kenarlarına bakalım şimdi. AB 5 santimetreydi. DF 3 santimetre olduğuna göre BK da 3 santimetredir. BD 15 santimetreydi. KF de aynı şekilde BF'ye eşittir ve orası da 15 santimetredir. Şimdi hemen baktığımızda AK 5 artı 3'ten 8. KF 15 santimetre. Şurayı tekrar söyleyeyim. AB 5 santimetre, BK 3 santimetre, 5 artı 3'ten 8 santimetre AK. KF de 15 santimetre ve bu bir dik üçgen. O zaman AF'yi bulabilmek için ne yapıyorum sevgili arkadaşlar? Pisagor bağıntısını da kullanabilirim. Bir de ne vardı? Bizim özel üçgenlerimiz vardı. Bunlardan bir tanesi neydi? 8, 15, 17. Dik üçgeniydi arkadaşlar. AC uzunluğu artı CE uzunluğu toplamının en küçük tam sayı değerini santimetre cinsinden 17 olarak bulmuş oluyoruz. Peki bir sonraki örnekle devam edelim. ABC üçgeninde AB diktir AC verilmiş. AB kenarı diktir AC kenarına. AE 19 cm, BE 9 cm, AC 24 cm, BD ve DC birbirine eşit. O zaman bizden nereyi istiyor? DE'yi yani X'i istiyor. Bakalım X'i nasıl bulacağız?